Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Bölümü tarafından organize edilen ve Hacettepe Üniversitesi Grafik Bölümü öğretim üyelerinin katıldığı seminerler dizisi başladı.
Dolduran çalışmalar süreçleriyle kurumsal kimlik çalışmaları.
Grafik Bölümü amfisinde gerçekleştirilen seminerlerin ilk günkü konuğu Profesör Doktor İncilay Yurdakul oldu.
Elektronik medyayı düşünmemiz gerekiyor. Hatta informal alanları bile düşünmemiz gerekiyor.
Öğrenciler ve öğretim üyelerinin katıldığı seminerde Yurdakul, marka şehirler 21. yüzyılda toplumsal çelişkiler, felsefi birikim ve reklamlarla insan hakları ve demokrasi bağlamında tasarım süreçleri konularında sunum yaptı.
Uluslararası etkinlikleri yapmak üzere çalışmaya başladıklarında ilk yapmaları gereken kendi kentlerini dünya ölçeğinde tanıtmak oluyor. Dolayısıyla nasıl tanıtacaklar? Grafiğin temel alanlarında kurumsal kimlik çalışması yaparak tanıtıyorlar. Marka kent olgusunun içini dolduran çalışmalar süreçleriyle kurumsal kimlik çalışmaları.
Sunumun ardından Yurdakul, ÇOMÜ TV mikrofonlarına şunları söyledi.
Son yıllarda çağdaş grafik eğitiminde en çok öne çıkan konu marka kent konusu. Dolayısıyla ben de marka kent konusuna hemen hemen bir 10 yıldır zaman ayırdım, çalışıyorum. Daha önce Avustralya'ya gittiğim zaman 1993 yılında orada Sydney, Avustralya olimpiyatları başlamak üzereydi. Çalışmalar yapılmaktaydı ve kurumsal kimlik çalışmaları olimpiyatlar üzerine ve Sydney üzerine marka kent çalışmaları başlatılmıştı. Onlar billboardlarda ve çevredeki bütün grafik çalışmalarda beni son derece heyecanlandırmıştı. Dolayısıyla Türkiye'ye döndükten sonra bizde eksik olan, bizde olmayan ve daha kaliteli olması gereken alanlar içerisinde marka kenti de gördüm. Türkiye'de gerçi kalkınma ajansları bu konuda çalışmalar yapmaktalar. Ama işte bildiğiniz gibi İstanbul için çok özel çalışmalar yapmamız gerekiyor. Ankara için, Çanakkale için çok güzel, çok özel marka kent çalışmaları yapmamız gerekiyor. Çünkü kentlerimiz çok güzel, Türk insanı çok başarılı, akademisyenlerimiz bu konuyla çok ilgili. Dolayısıyla artık dünya ölçüsünde bu çalışmaların görülmesi gerekiyor. Dolayısıyla genç arkadaşların da bu alanlarda bu çalışmalara katılmaları gerekiyor. O nedenle ben sunum için marka kent çalışmalarını ve grafik tasarım, çağdaş grafik tasarım alanlarında hangi konuların ders konusu olarak ele alınabileceği üzerinde durdum. Biliyorsunuz bugünlerde artık grafik tasarım kavramı evrildi ve iletişim tasarımı, yeni medya tasarımı gibi yeni kavramlarla birlikte ele alınmaya başlandı. Yeni medya tasarımı biliyorsunuz hep Hepimizin çok aşina olduğu, son kullanıcısı olduğumuz alanlar. Bu alanlara grafik tasarımcılar, iletişim tasarımcıları çalışmalarını yapıp yeni nesil araçlar üzerine bilgisayar oyunlarını, grafik tasarımlarını iletmek istediği her çeşit mesajı aktarabilmekteler. Ve böylece öğrencilerimiz de bu alanlarda bu tasarımlara aşina oluyorlar. Hocalarıyla birlikte bu çalışmaları yapıyorlar, izliyorlar. Bunların alanlarına daha bilgili bir şekilde bakıyorlar. İletişim tasarımı kavramı da tüm alanları kapsayan bir kavram oldu. Biliyorsunuz dünyada Icograda diye bir grup var ve Grafikerler Meslek Kuruluşu ve grafik tasarım alanında çalışan öğretim üyeleri de bu Icograda'nın içerisinde üyeler. Icograda iletişim tasarımı kavramını grafik tasarımında içerecek bir kavram olarak belirlemiştir. 1911 yılında bunun kriterlerini belirledi ve bütün dünyada iletişim tasarımının ne olduğu üzerine açıklamalar ve briefingler verdiler. Hacettepe Üniversitesi'nde de biz çağdaş grafik eğitiminde artık animasyonlar, bilgisayar oyunları, televizyon grafiği, bilgisayar grafiği gibi alanları ayrıca cep telefonları, iPhone'lar, tabletler üzerine aktarmaya başladık ve yeni medya alanına giriş yaptık. Grafik tasarım grubunda bunları çalışıyoruz ve doktora tezlerimizi bu alanlara evirdik, kaydırdık ve arkadaşlarımız çok yetkin olarak bu alanlarda çalışıyorlar. Ben de bunun bir kısmını en azından buradaki temsilcimiz bizi çağırdığı için buradaki grafik bölüm başkanı Sayın Didem Hanım, yardımcı doçent arkadaşımız, Hacettepe Üniversitesi'nde çalışıp doktorasını tamamlayıp burada öğretim üyesi olarak bulunuyor. Dolayısıyla onun daveti üzerine Çanakkale Üniversitesi, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde bulunuyoruz.